Hoş geldin.
Merhaba.
Nereye gidiyorsun?
Ben gerçek bir bilim kurgu filminde gerçek bir karakterim.
Bilim kurgu filminde.
Hı hı.
Gerçek bir karakter.
<laughs>
Gel bakalım.
Ateşteyim ben ateşte.
Dilara.
Fermuarını kapatmamışsın. Sanki böyle çok çabuk hazırlanman gerekiyormuş da onu kapatamadan çıkmışsın gibi duruyor. Ee, deri taytın sana bir beden büyük, öyle görüyorum en azından. Yani ben o deri taytın, deri taytta ben direkt yapışan seviyorum.
Aa, bir ilk.
Yani o arkadaki potlukları görmeyi sevmiyorum. Çantan ve ayakkabın rugan rugan olmasını istemezdim. Deri ise deri olmasını isterdim. Onun dışında başka bir şey söylemeyeceğim.
Yeşim.
Yani iyi ki bir bilim kurgu e, konsepti yapmışım. Çok güzel örnek olmuş. Kendimi tebrik ediyorum.
Affedersin, sen yapmış mıydın?
Evet hayatım, ben yapmıştım.
Ben Melike yaptı sanıyorum. Zaten ona da burada gönderme yapacaktım.
Hayır, Melike'den önce Melike'den önce ben ilk galamızda e, Kırmızı Halı'da bilim olur öyle şey.
Hiç farkında değilim, affedersin.
Yok, hiç önemli değil. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Benim için sorun yok. E, ama
O zaman dile de getirmezsen sevineceğiz.
efendim?
Gereksiz cümle kalabalığı yaratmayalım öyleyse.
Yok, cümle kalabalığı yaratmıyorum. Sadece güzel bir örnek olduğumu vurguluyorum. Kıyafetine gelirsem, peki kıyafeti pekala konuşacağım izin verirsen.
Bilmiyorum, seni örnek almıyorum. İyi ya da kötü hiçbir şekilde seni örnek almıyorum.
Kıyafetine gelirsem zaten anlamadım ne yapmaya çalıştığını. O e, hiçbir bilim, ben bilim kurgu filmlerini gerçekten çok izlerim ve çok severim. Hiçbir bilim kurguda o leopar eldivenleri görmedim. Hiçbir bilim kurguda öyle bir ayakkabı da görmedim.
Bu bilmediğim bir bilim kurgu, yeni çıkıyor.
Senin bilmediğin bir bilim kurgu olduğu belli zaten. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim zaten. Ee, yani ekipteki arkadaşlar sana yardım etmese gerçekten buraya neyle çıkacaksın çok merak ediyorum.
O ne demek?
İçer, ee, Bahar buraya çıkılamayacak dekoltede kıyafetlerle geldiği için ya kendi kıyafetlerini başka bir şeyle uyarlamaya çalışıyor ya da e, yani ekipten arkadaşlardan olan bir ayakkabıyı ayağına uydurmaya çalışıyor ya da bir e, peruk olsun.
Ne demek? Hayır, bunlar benim kendi kıyafetlerim. Bir şey söyleyeceğim. Gittiğim kuaförde çalışmışsın galiba. İnsanlar da senin onlardan kıyafet dilendiğini söyledi. Ben onu niye söylemiyorum?
Doğru kelimeler seçelim. Bir daha üst üste konuşmayalım.
Arkadaşım bak şöyle bir şey söyleyeceğim. Sana özel olarak gardırobumu göstermek isterim. Çünkü hala sponsor kullanmıyorum ve sponsor kullandığım zaman bunu burada kesinlikle belirteceğim. Çünkü zaten sponsor her hepimiz kullanacağız. Ama şu anda zaten bir sponsordan alıp ben bu kafayı taşıyorsam bir sponsordan herhangi bir şey alıp onu kendime uyarlamam ben.
Bence senin saçların çıkmıyor, sen de o kafayı taşıyorsun.
Çünkü benim bir stilim var, benim bir tarzım var.
Çünkü kuaförde çalışıyorsun, biri sana öyle yapmanı söylemiş.
Her şeyi... Pardon. Evet, kuaförde çalışıyordum, hayırdır?
E ne var bunda Bahar?
Bu seni niye ilgilendiriyor?
Tamam, cümlenin devamını duyduysan bence ilgilendiren kısmını da anlayacaksın.
Ben altı yıldır bu ben altı yıldır bu kafayı taşıyorum hayatım. Kimse de kısa saç, üç numara saç mantığı yokken, tek Amber Rose'da varken ona özendim. Çünkü o bir Amber Rose. Ve ben gittim saçlarımı üç numara yaptım altı yıl önce. altı yıl önce. Türkiye'de kimse de üç numara saç yoktu. Şu an herkeste var. Olsun zaten. Uzun saç mantığından herkesin çıkmasını isterim. O yüzden bunun e, dışında yani öyle bir bilim kurguya gidiyorsun, yok kuaförde çalışıyorsun, onu yapıyorsun gibi şeylerden girme artık bana. Çünkü ben farkındaysan burada sadece kıyafetin hakkında yorum yapıyorum. Diyorum ki konseptine zaten uygun değil. Ee, Dilara'nın da dediği gibi taytın sana büyük ve o taytın altına o ayakkabıyı giyip o eldiveni takıp o çantayı almanı, hele ki o sırt sırtını açmışsın ama böyle bir daha bir bol duran üstüne giydiğin şeyi hiç anlamadım. O peruğu da hiç anlamadım. Genel olarak kötü görünüyorsun.
Tuğba.
Bana Instagram'dan bir eee, özel mesaj geldi. Seninle alakalı şu Instagram hesabınla. Hatta birebir numaran da var. Ben de numaran olduğu için gördüm. Hani takipçi satın, satın almadım diyorsun ya. İşte konuşmalarınız var. Onları bana screenshot alıp yollamış. Hatta kızdırmışsın.
Tamam, buraya versin.
Onu veremem. Senin özel numaran ve onun özel konuşmaları.
Benim numaramı da verin ya.
Hayır, hayır,
Değiştiririm ben.
Neyse.
kapatılır.
Buradan çıkınca değiştiririm.
Kapatılır.
Ver.
Tamam, ben sana onu çeker veririm ama sen takipçi satın alıyorsun. Bir, bunda anlaşalım.
Ben takipçi satın almıyorum.
İkincisinde de yani ona, ona başka bir yine hesaptan bir şeyler geliyor. İşte takipçi at, takipçi at falan böyle mesajlarında var. Bunları da gösterebilirim sana. Üçüncüsü, lütfen artık arkada bizle beni kıskanıyorsunuz diye cümleler kullanma.
Selay.
Bahar, eldivenlerin e, bu mutfakta fırında kullandığımız eldivenlere benziyor.
<laughs> Bence sadece sen bunları kullanıyorsun.
<laughs> Hani kek falan açarken. Evet, kullanıyorum tabii ki, çok güzel yemek yapıyorum. Sana da öğretirim istiyorsan.
Teşekkür ederim.
Ee, rica ederim canım.